Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Dizimizde gerçekler ortaya çıkmadığı gibi Seher'e iffetsizlik yaftası yapıştırıldı. Bir kadına daha kötü nasıl hakaret edilebilir ve küçük düşürülebilir ki? Nazmiye Hanım'ı tebrik ediyoruz. Her geçen gün bizi Yaman'dan ve Seher'den soğutmaya devam ediyor. Son bölümde Yusuf'un üzerinden ve Yusuf'un yapbozunun üzerinden Seher ve Yaman'ın atışmalarını ve birbirlerine laf sokmalarını izledik. Ama bu tatlı atışmaların yerine ne yazık ki daha can acıtıcı gelişmeler alacak. Seher Yusuf'un kendi üzerindeki hakkını ve Yaman'ın parasını iade etse de Yaman bunun da bir oyun olduğunu düşünüyor. Yaman hem seviyor hem nefret, hem güvenmiyor hem de şüphe etmeye devam ediyor. Bence bahçede ok atışı yapan Yaman'ın Seher'in ayaklarına kadar ok atıp ayağını denk al demeye getirmesi Seher'i korkutmadı. Seher'in içindeki aşk yerini artık iyice nefrete bırakıyor. Seher'in artık tek çaresi var, Yusuf'u da alıp gitmek. Gelecek bölüm Seher'in Yusuf'u kaçırmak için neleri göze alacağını göreceğiz. Yaman ise sabit fikirli, hayatına devam edecek. Umarız kafasına bir şey düşer de dosyaları tekrar araştırmayı düşünür. Güzelim Aşk dizisini Hint dizisine bağlayan Emanet'i Yemin dizisine çeviren senarist Nazmiye Hanım sadece Seher değil bizi de hasta edecek anlaşılan. Bu arada bahçıvanla ilgili gariplikleri hissediyoruz. Sence bu bahçıvan konuşabiliyor, duyabiliyor mu? Geçen bölüm İkbal'in konuşmalarını da duyduysa İkbal'in de Zuhal'in de vay haline. Bizce bu bahçıvan amca Neslihan'ın babası olabilir ve gerçekleri ortaya o çıkarabilir. Sence gerçekler nasıl ortaya çıkacak? Görüşünü yorum olarak mutlaka yaz. Bir sonraki videomuzda da buluşuncaya dek hoşçakalın.